Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Bu videomda size Kodak marka almış olduğum lensi uygulamalı olarak göstererek size tanıtmaya çalışacağım. E, merak edenler için bu lens ne işe yarıyor? Çok kısa ondan bahsediyor olayım. E, bu lens cep telefonları için üretilmiş geniş açı ve makro lens özelliğine sahip bir e, çekim ekipmanı aslında kendisi. E, cep telefonlarımızda biliyoruz artık iPhone'da özellikle iPhone on bir çıktıktan sonra artık geniş açı özelliği geldi. Tabii aynı şekilde e, Huawei ve Samsung'da da bu özellikler var elbette biliyorum. Ama e, bütçemiz belki de el vermiyor olabilir. Şu anki telefon fiyatlarını da göz önünde bulundurursak aslında böyle bir lens alıyor olmak birçoğumuzun işine de e, geliyor olacaktır. E, ben bu arada bu lensi e, hep Watson üzerinden iki yüz yirmi dokuz T L'ye aldım. Bunu tercih ediyor olmamın asıl nedeni de hem marka hem de e, kaliteli oluyor olması. Yapmış olduğum araştırmalarda bu ürünün daha kaliteli olduğuyla alakalı birçok bilgiye e, edindim. E, ama hepsi burada ya da Trendyol gibi uygulamalarda e, yirmi T L'ye, otuz T L'ye kadar bile e, bu tarz lenslere erişebilirsiniz. Ama yorumları okuduğumda o lenslerin çok da aslında efektif olarak çalışmadığıyla alakalı e, birçok da yorum vardı. Ben de o yüzden o lenslerdense bunu alıyor olmayı e, tercih ettim. Gelin biraz ürünü inceleyelim. İçinde neler var onu görelim. Olarak biraz ürünü tanıyalım. Sonra da hep beraber kutuyu açıyor olalım. Kutunun üstünde de gördüğünüz gibi Kodak marka e, akıllı telefonlar için üretilmiş hem geniş açı hem de makro lens özelliğine sahip bir e, lens bu. Kapağı açtığımızda e, bize bir normal çekim bir de geniş açıyla çekim nasıl yapılıyor bunu gösteriyor. Alt tarafta da makro çekimle yapılan çekimleri gösteriyor. Biri makro, biri de makro lens olmadan normal telefonla çekimi. Burada gördüğümüz gibi bütün telefonlara olabildiğiyle alakalı bir bilgi var. Ee, burada iki tane farklı lens var. Bu şekilde ataç şeklinde gibi tutturuyoruz. Ee, ultra e, geniş açı lense sahip. Bir de makro. Bu arada geniş açı e, lensin e, yüz seksen derece bu arada bilginiz olsun geniş açı özelliği. Şimdi gelin hep beraber kutumuzu açalım.
Çok heyecanlı değil mi? Kutumuzu açtık. Küçük bir kullanım, kullanım kılavuzu var içinde. Ee, taşıyabilmemiz için konulmuş bir adet bezi var. Ve bir de içinde lensin kendisi. Bakın şu şekilde ataç olarak tutturarak kullanıyoruz bunu. Bize tek parça şöyle bir lens geliyor elimize. Bu üstte koruma kapağı bulunuyor. Böyle ayırdığımızda lensimiz iki parçaya ayrılmış olacak. Bu geniş açı için kullanılan lensi, bu da makro lensi. Bu arada uygulamasını da gösteriyor olayım size. Cep telefonumuzu elimize aldık. Ee, bu arada ben iPhone sekiz Plus kullanıyorum. Şöyle ataç şeklinde kendisini tutturalım. Bakın şu şekilde şu an bir görüntü sağlıyor bize. Hatta şöyle elimi göstereyim. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bakın ne kadar net ve detaylı gösteriyor. Çektiğimizde bakın, ama şu an aynı görüntüyü alamıyorum gördüğünüz gibi. Bir de e, geniş açı lensteki halini de görelim. Gene aynı şekilde lensimizin üstüne oturtuyoruz düzgünce bunu. Bakın şu an görüntüye, bir de çıkarttıktan sonraki haline bakın. E, bu arada telefonda evet uygulamasını gösterdim size ama aynı şekilde e, ön tarafta, yani telefonunuzun ön yüzüne de koyarak e, telefonunuzun geniş açı özelliği olarak kullanabilirsiniz. Aslında bu lenslerin en güzel kullanım alanları böyle. Ben hem ön tarafta hem de arka tarafta e, kamerasını koyarak geniş açı lens olarak bunu kullanabiliyorum. E, çok kısa böyle ufak tefek size e, çekmiş olduğum e, görselleri ve videoları da paylaşayım. Aradaki farkı çok daha net bir şekilde anlıyor olacaksınız böylelikle de. E, burada dediğim gibi iki lensimiz var ve bunu kullanmak oldukça kolay ve pratik ve taşıması da bir o kadar kolay. Bakın attım ve cebime koyup istediğim gibi bunu taşıyor olabilirim.
Umarım e, videomdaki bilgiler işinize yaramıştır. E, biliyorum hepimizin aklında bu tarz sorular var. E, ben de böyle bir lens almadan önce epey bir araştırma yaptım. E, biraz karar vermek benim adıma zor oldu ama en sonunda e, Kodak markaya karar kıldım. Dilerseniz Kodak'ın e, aynı şekilde üç lensi barındıran da bir e, lensi daha var. Yani hem geniş açı, balık gözü ve makro lensi kullanabileceğiniz üç farklı lensin olduğu bir e, aynı şekilde bir özelliği daha var. O da bununla e, arasındaki fiyat yaklaşık bir yüz iki yüz lira gibi farklar var. Bu arada neden Watson'dan aldım? E, piyasadaki en ucuz fiyatı Watson veriyordu. Normalde fiyatlar üç yüz T L dört yüz T L civarlarındayken ben Watson'dan bunu iki yüz yirmi dokuz T L'ye almış oldum. Ee, arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir ee, ve sizin için çok da bir faydalı bir video olmuştur. Ee, videomu beğenmeyi ve aynı zamanda lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın ve tekrar görüşmek üzere.